Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne videosu çekiyoruz Salim?
Bizim hakkımızda Google aramalarına bakacağız ve cevaplayacağız. Babam da dahil.
Bekle ama ilk benimkine bakacaksınız. Yoksa kaydı durdururum.
Aa.
İlk benim.
Sonra ben.
Tezlik
Bakalım neler çıkacak. Ben hiç aratmadım.
Ben tahmin edeyim mi? Ali abi ne iş yapıyor? Ali abi çok yakışıklı. Ali abi baby face. Ali abi çok güzel.
Ben bir kere aslında bundan
Ali abinin sevgilisi.
Ben Meral Yanik.
3 ay 3 ay 4 ay önce aratmıştım.
Ali abinin kaç tane sevgilisi var?
<laughs>
Ali abinin <laughs>
Ali abinin gittiği yer.
Ben 3 ay 4 ay önce aratmıştım, işte babama şey falan diyordu.
Ne diyor?
Şey iş adamı diyordu.
İş adamı Ali Bey.
Şey avukat diyordu birinde. Ondan sonra birinde futbol koçu diyordu.
İş adamı yok.
Ali'cim şöyle bir şey var. Şimdi buradan merak edilenlere sen cevap vereceksin.
İş insanı var.
Aynen.
Evet.
Ne merak ediyorum.
Mesela
Herkes kendi
Sıra sıra.
evet, sıra sıra.
hakkında. Herkesin kendi hakkında.
Ali Yanık kimdir mesela?
Şimdi başlayacağız.
Ali Yanık kimdir? Ali Yanık
Bir dakika, bir dakika, daha başlamadık.
Bayburt'un köyünde doğmuş. Yakışıklı.
Ali bir dakika ya.
Baba şuna bir karar ver. Biz dur onu videoda soracağız.
Onları videoda.
Hadi hadi başlayalım. Uzatmayalım.
Başlıyoruz. Şimdi Google'a girdik arkadaşlar.
Ali Yanık kimdir yazın bakalım.
Google'a başlıyoruz.
Hayır, Ali Yanık yazıyoruz sadece.
Ali Yanık yazacak sadece.
Arkadaşlar görüyor musun buradan?
Göreceksiniz arkadaşlar hepiniz.
Tamam.
Endişeye mal yok endişeye.
Ali Yanık.
Panik. Aha.
Tamam. Şimdi Ali Yanık birinci aratılan. Normal Ali Yanık aratmışlar. Ali Yanık kaç yaşında?
Ali Yanık 39 yaşında arkadaşlar. 87 doğumlu.
<laughs>
Doğru mu?
Doğru.
Tamam.
Yıl olarak hesapladığımızda evet doğru.
Kesinlikle.
Doğru. <laughs>
<laughs>
Hayır, 37 yaşında oluyorsun.
Pardon 38 oluyor. Aynen.
Baba sen kaç yaşındasın?
Bilmiyorum ki ben de.
Hayır baba, 37 yaşında
Geçen sene o...
Doğruyu söyleyeyim ben arkadaşlar.
oluyorsun. Yalan söyleyeyim. Hayır hayır, bekle ben.
Ay sen
Bak 7'ye.
1800'e 51 yaşındayım.
1985'li değil misin baba?
Arkadaşlar ben 37 yaşındayım. Geç hadi.
Evet,
37.
38'e gireceğim.
37, 38'e girecek.
Ali Yanık ne iş yapıyor?
Ali Yanık YouTuber değil. Ali Yanık bir editördür.
<laughs> Ben edit diyorum videoları.
Arkadaşlar ben YouTube'dan önce organizasyon işleri yapıyordum.
Hayır, şunu merak ediyorlar. Heh, onu.
Yani fuar işleri. Mesela böyle gittiğiniz AVM'lerde falan gördüğünüz standlar oluyor. Yöresel fuarlar, tarım fuarları, kitap fuarları. Bunların organizasyonunu yapıyordum. Buydu yani iş.
Reklamcılık, organizasyon.
Reklamcılık evet.
Üçüncü.
Evet.
Ali Yanık kimdir?
Kimdir bu yani?
Ali Yanık kimdir? Ali Yanık Bayburt'un köyünde doğmuş. Fakir bir ailenin çocuğu.
Arkadaşlar babam bak. Ne?
Ya Ali
Fakir, fakir
Fakir mi?
lütfen, lütfen
mi?
Fakir mi?
gerçekleri anlat.
Baba 13 yaşında arabam varmış.
Hem de 8 tane.
Yok, gerçekleri anlatsın. Herkes merak ediyor. Çocuklar arattırmış.
Arkadaşlar babamın anlattığına göre
Arkadaşlar ben 5 kardeşim, 4 kız bir erkek. En son ben olmuşum. Ondan sonra da zirvede bırakmışlar.
<laughs>
<laughs> En iyisi bu diye. <laughs>
Başka?
Herkes biliyor zaten hayatımı.
Hayır, söyle
bir şey
Şunu soracağım
yani.
diyeceğim ben bir
sana. Ali Yanık Gençler Birliği.
Evet arkadaşlar ben 8
Öyle arattırmış.
Ben Gençler Birliği'yim.
yaşında Gençler Birliği'ne yazıldım ve bir ay sonra seçildim.
İnşallah babamın yönünden doğru gideceğim.
Yani PAF takıma seçildim. Bir ay sürmeden yıllarca top oynadım ama disiplin olmadığı için arabayla gezmekten, kızlarla gezmekten.
Bilmiyordum. Oo!
Tabii Meral yok o zaman. Ve bıraktım futbol.
İnşallah babam izin...
Bıraktığında ben tanıdım Ali'yi.
Futbolu istediğiniz kadar iyi oynayın arkadaşlar. Buradan futbol oynayanlara söylüyorum. Disiplin yoksa hiçbir şey olmaz.
Evet.
İnşallah babamın yolundan gideceğiz eğer babam izin verirse. Burada bizim de ismimiz çıkar.
İnşallah, hadi bakalım.
İnşallah.
Ali Yanık mesleği.
<laughs> Yazdırabilirse.
Onu söyledin zaten.
Konuştuk ya, iki aynı şey
Evet.
Ali Yanık YouTube kaç yaşında?
mi oluyor?
Ali Yanık kimdir YouTube? Ali Yanık, Kuzey Yanık nereli?
Gir.
Arkadaşlar biz bir şeyimiz Erzurum, bir bölümümüz Bayburt.
O nasıl oluyor?
Sen hangisisin?
Ben Erzurum'u tercih ediyorum.
Bayburtluyuz.
Ben Bayburt'u tercih ediyorum.
Erzurum.
Dadaş.
Hakan Çalhanoğlu Bayburtlu.
Ben Erzurum.
Ben Bayburtluyum.
Erzurumlara selam.
Arkadaşlar gerçek nereli olduğumu söyleyeyim, Bayburtluyuz.
Ama Erzurum.
Kimlikte Bayburt yazıyor.
Erzurum.
Bayburt.
Ama kütüğümüzde Erzincan.
Evet.
Bunu <laughs> 3 şeyle.
Biri de Ali Yanık futbol yazmış.
Melez gibisiniz.
Aynı şey işte.
Arkadaşlar şimdi yanda resmi görüyorsunuz. Babamın küçüklük fotoğrafı var Gençler Birliği.
Gençler Birliği'nde.
En son çekmiştim. Ne oluyor lan?
Evet hadi.
<laughs> Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Ben de.
En çok bunları mı sormuşlar?
Ne olur ya, ben de olsun.
İyi, sen de hadi olsun.
He?
En çok bunları mı sormuş?
Evet.
En çok Ali Yanık kaç yaşında?
En çok kaç yaşında arattırmışlar?
Ben Kuzey Yanık, Kuzey Yanık.
Dur küçük harflerle yazak başka bir şey çıkacak mı? Aynen aynı şeyler çıkıyor. Siz de
Aynı, aynı.
Şimdi
bakabilirsiniz arkadaşlar.
Tam sıra sıra.
benimki.
Annem en son ikimizinki
Bir de
Hayır, hayır
var.
en son seninki olsun, neden?
anne.
Çünkü kanalın ismi Kuzey Yanık. İsimlere bakalım.
Evet, ben de. Şimdi ben cevap vereceğim.
Meral Yanık. Söyleme Kuzey. Görüyorum.
Meral'i Yanık diye de <laughs> arattırabilirler.
Anne çıkmadı bir şey.
Ya yalan söyleme.
Ciddiyim, çıktı mı?
Büyük harflerle yazdım ama.
Ha. Aha. Meral ilk yaratılan Meral Yanık Parkı.
<laughs>
Ve nerede bu park biliyorsunuz mu? Bizim oturduğumuz yerde.
Bizim hemen şuramızda.
Onu da ben size anlatayım arkadaşlar. Boş bir arazi olduğu için orayı biri Google Maps'ten işaretlemiş. Onun için öyle çıkıyor. Siz bunu bilmiyorsunuz, ben biliyorum.
Evet, benim parkım var.
Boş yerleri işaretleyince öyle çıkıyor.
Arkadaşlar bana da park açsanıza Salim Yanık. Bizim ev köşeye aç.
Benim parkım var. Meral Yanık Parkı.
Bana şöyle Küçük Bey TV diye açın.
Meral Yanık. Meral Yanık kaç yaşında?
Kaç yaşında?
Meral Yanık.
Hadi söyle bakalım. Doğruyu söyle.
Meral Yanık 38 yaşında arkadaşlar.
Babamla aynı yaştasınız yani.
Kutay Yanık kaç yaşında?
Kutay Yanık ne alakalı oğlum?
<laughs> Kutay Yanık.
Meral Yanık nerede yaşıyor?
Ankara.
Ankara.
Ankara'da yaşıyorum.
Ankara Akdere.
Ankara'nın neresinde?
Ankara Keçiören'de.
Etlik'te
Keçiören'in
Etlik
yaşıyorsun ya sen
neresinde?
Keçiören.
Keçiören'de mi yaşıyorsun?
Keçiören Etlik ortasındayız biz.
Evet.
Tamam.
Meral Yanık kaç yazmış biri? Meral Yanık Park. Meral Yanık nereli?
Arkadaşlar evlendikten sonra Bayburt Erzurum
Bolu Mengene.
Eski.
arası. Eskiden de söyleyeyim, bizim Dedelerimiz bile, kütüğümüz bile yani Bolu Mengen.
Evet hadi.
Biz Bolu Mengenli, Ahçılar Diyarı. Buradan Bolu Mengen'e selamlar olsun.
Ve aratılan Meral Yanık hamile mi? Şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben mesela markete falan gidiyorum. Kadın falan görüyorum. Diyor ki bana annen gerçekten hamile mi yoksa kurgu mu?
Bir şey diyeceğim.
Ay kimse inanmamış.
Ben inanmıyorum diyor.
Arkadaşlar
Ciddi, babam da gördü o gün.
benim arkadaşlarım video izlemiş, şey diyor. Kanka kışkırtmayı annen çok gerçekçi yapmış dedi. Ben dedim hangi kışkırtmayı? Biz yakın zamanda kışkırtma çekmedik dedim.
Aa.
O dedi ki işte annene hamile şakası yaptı dedi. Ben dedim şaka değil dedim. Nasıl dedi. Bir şaşırdı vallahi.
Ya inanan inanır, inanmayan inanmaz hadi.
Hiç kimse inanmıyor.
Hamileyim arkadaşlar.
Ay, bebek doğunca görürsün.
Şu anda da 8. hafta, yani 2 aylık oldu bebişimiz.
Arkadaşlar şu an suratı oturdu, gözleri açığa çıktı.
Hadi.
Ay evet, gün gün Salim takip ediyor.
Meral Yanık kimdir?
Meral Yanık kimdir?
Tanıt bakalım.
Arkadaşlar ben yıllar yıllar önce kendi halinde liseye giden bir kız çocuğuydum.
O nasıl kendi?
Sonra Ali'cim derslerim çok iyiydi.
Bize öyle anlatmıyordun. Ben küçükken çok yaram. Ha.
Okuluma adamıştım kendimi. Sonra bir baktım bir tane böyle bizim mahallede bir çocuk geziyor.
Burası bizim mahalle.
Allah'ım böyle baban.
İlk kim açıldı?
Ali bak lütfen
Ha, doğru işte.
Babam açılmıştır
artık yeter yani.
İlk açılan
arkadaşlar nokta.
Peşimde koştun ya.
seviyordun. Allah.
Peşimde koştun,
Ya.
Babamın karizması
peşimde.
Devam.
geliyor.
Sonra Ali Yanık diye birini tanıdım. Sonra hayatım bir anda değişti.
Köpeğimiz avlıyor.
Sonra da <laughs> arkadaşlar evlendik.
<laughs>
Gül gibi yavrularımız oldu.
Tamam Meral uzatma hadi ya.
Böyle yani Meral Yanık ev hanımı, YouTuber, öyle.
Bir şey diyeceğim. Şöyle bir şey diyeceğim. Bu videoya 2 hafta içinde 50.000 like gelirse tanışma anınızı anlatıyorsunuz mu?
Hmm.
Ali ama dürüstçe
Oturup
Ve
anlatacaksın.
anlatacaksınız.
fotoğraflarla birlikte, ve fotoğraflarla birlikte.
Tamam hadi.
Şimdi bende mi sıra?
Evet.
Sen arat beni, ben aratamam.
Ben aratayım.
Korkuyorum. Oğlum.
Salim Yanık.
Bak kesin şey vardır. Salim yana niye burnu yamuk?
Ya bu. Çıkmadı lan.
Gel
Biz bunu niye getirdik, kullanmıyoruz.
Çıkma da değil, şöyle şöyle yapıyorsun.
birazdan çıkıyor.
Dur birazdan çıkıyor.
Hayır. Heh.
Aha.
Heh. Evet ben soruyorum.
Ben sorabilir miyim?
Tamam sor.
Salim Yanık kaç yaşında?
19'a gireceğim arkadaşlar.
18 19'a gir.
Çocuk yaşını unuttum ya.
5 gün sonra 19'a gireceğim. 1 Aralık 2005.
Salim Yanık diye aratmışlar.
En çok arattırılmış.
Salim Yanık arabası.
Ay. <laughs>
Arkadaşlar.
Gitti. Puf oldu bitti.
Arkadaşlar
Bence onu şimdi söylemeyin, aile toplantısında açıklarız.
Bu aile toplantısı gibi zaten.
Aylantısı toplantısı gibi bir şey oldu.
Aile toplantısı gibi.
Instagram'da paylaştınız.
Arkadaşlar Salim'in arabaya bugün güle güle yaptık.
Bugün satıldı arkadaşlar.
Geçen doğum gününde araba aldık, bu doğum gününde sattık.
İnanmıyordum. Harbi.
<laughs>
Ya mantıklı.
Arkadaşlar var ya, dün gece babam konuştu adamla falan. Ben dedim yine olmaz etmez, çok konuşuyordu. <laughs> Yani öyle değil. Şu herkesle konuşuyordu.
Ne?
Sonra sabah 9'da adam bir geldi. Direkt aldı var ya, şoka uğradım.
Şimdi
Arkadaşlar ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Biz hepimiz aynı evin içinde yaşıyoruz.
Şimdi iki tane arabamız daha var. Meral ablanızın benim. Zaten biri bir yere gittiği zaman öbür arabayı alabiliyor. Yani gereksiz hani Salim bir yerde çalışsa da.
Doğruyu söyleyeyim mi?
Salim bir yerde çalışsa zaten arabayı satmazdık. Üç araba gereksiz oldu.
Benim arabamı ben
Annesi de Salim'e verdi arabasını zaten.
Anne.
Salim'e verdim.
Babam bana plaka alacakmış SLM.
Al kurban
Evet.
Yarın dedi.
olsunlar sana. Al sen kullan oğlum, ben ne yapayım?
Ve
Ben babanla gidiyorum her yere.
Baba ben sizden motor istiyorum.
Hayır.
Yok motor devam et.
dördüncü soru.
Hayır. Hayır.
Salim Yanık telefon numarası.
Söylüyoruz 0500.
Söyleyeyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar 0500. Burayı sansürledim tabi ağzıma. Ama
Söyledi.
Ağız okumayı bilen.
kanka ağzıma sansürledim, siyah ekran koyarım.
Belki yine de bir şeyler olur.
Ne olacak oğlum?
Salim Yanık sevgilisi.
Arkadaşlar konuştuğum var ama şu an yok yani.
Ben konuştuğu kişiyi biliyorum ve onu çok seviyorum zaten.
Ben de. Sevgilerle.
Çok tatlı birisi.
Evet.
Bakalım
Geçelim
Evet, evet.
yani daha gençler
arkadaşlar.
Oo evet dedi.
konuşuyorlar.
Annem çok tatlı birisi de evet dedi. Abo.
Geçelim lütfen.
Salim Yanık boyu.
Salim Yanık boyu 1.50.
<laughs>
Abartma. Arkadaşlar ben...
Ali çocuğa videolarda Cüce Cafer, Cüce Cafer dedin, herkes boyunu
Ya harbi ya. Millet boyumu
Gel
merak ediyor.
aratmış.
kalk. Ayağa kalk.
Ben Cafer, boyum 1.10.
Kanka. Arkadaşlar gerçek boyumu söylüyorum. 1.84. Kameralarda küçük görünüyor.
Aynen. Arkadaşlar ben gerçek boyumu
Yalan.
Tamam 1.75.
söyleyeyim mi? 1.72.
Abartma.
1.72.
1.75 kanka.
2.
Ben
2.
Ayakkabıyla
gerçek boyu söylüyorum.
2.
1.75 olur.
Salim'in boyu 1.73.
Evet, 1.73.
Ayakkabıyla 1.76 oluyorum.
1.84'ten nasıl
Salim Yanık.
Topukluyla
1.73'e düştü?
Lan bir dur la.
1.80.
Salim Yanık nereli?
Arkadaşlar ben Bayburtluyum. Ben Ankaralıyım, hayır.
Ne?
Ben Bayburt'a da Erzurum'a da hayatım boyunca hiç gitmedim.
Ya biz de doğma büyüme Ankaralıyız ama senin nüfus kağıdında ne yazıyorsa o.
Tamam, nerede doğduysan büyüdüysen oralısın. Oralısın.
Bayburt.
Salim Yanık kaçıncı sınıfa gidiyor? Üniversite bitirecek inşallah.
Arkadaşlar
Anlat, kaçıncı sınıfa gidiyor?
ben lise mezunuyum. Evde diplomam duruyor.
Evet.
1,5 sene önce mezun oldum.
Evet.
Şu an mezunum.
Evet.
Çalışmaya devam ediyorum.
Salim Yanık yaş sormuşlar. Zaten aynı. Hiç soru cevap vermeye gerek yok.
19.
Salim Yanık Instagram.
Salim Yanık Instagram.
Arkadaşlar çok merak ediyorsunuz.
Gidip bakın.
Salim Yanik 3K ile.
Aynen.
Ya hepimizin Instagram'ını buraya koyarsan herkes hepimizi takip eder.
Yazın, takip edin.
Aynen.
Tabii efendim.
Tek
Benimkini de koy.
Evet, hepimizin,
kendiminkini koy.
Benimki küçükbeytv.
hepimizin.
Herkesinkini koy.
Şimdi Kuzey Yanık.
Herkesin.
Ciro'nun 2'de mi koyayım?
Hepimizin koy.
Herkesin koy.
Ciro'yu da aratayım mı? Çıkacak mı?
Evet, Ciro'yu da arattıralım.
Ciro Yanık yaz ama.
Şimdi Ciro için Dumanla Tarçın'ı da arattır.
Dumanla tam Ciro Yanık. Bakalım çıkacak mı?
Yok.
Ciro Yanık.
Instagram.
Bu hastalık çıktı anne.
Çiproyan.
Çipro çıktı.
O ne ya?
<laughs> Bilmiyorum ki, dur. Küçük harflerle yazayım.
Ciro Yanık Instagram diye sormuşlar herkes.
Arkadaşlar video sonunda size öyle bir şey söyleyeceğim ki şoka gireceksiniz.
Neye? Ne?
Aha çıktı. Ciro Yanık. Ciro Yanık Instagram, Ciro Kuzey Yanık, Kuzey Yanık Ciro fotoğrafları.
Bak Ciro'yu bile herkes çok seviyor.
Şimdi Kuzey Yanık ben kendi ismimi
Hayır.
Hayır sen
yazmak istiyorum.
Ben yazacağım. Sen karışma.
bekliyorsun, biz yapıyoruz.
Ya what's can I do man?
Ne diyor?
Oğlum bak ben neler. Şimdi hepsine teker teker cevap vereceksin.
Kuzey Yanık.
Bakalım ne çıkacak.
Evet.
Havasına, suyuna, taşına, taşına.
Çıkmıyor arkadaşlar.
Hayır çıkıyor, basacaksın.
Bana verdi. Bekleyeceksin. Sabır önemlidir.
Bekliyoruz hala.
Hayır öyle değil. Bir şey şöyle yapıyorsunuz çıkıyor.
Dur. Tekrar yazayım alt. Lan. Aha çıktı.
Evet.
Şimdi söylüyorum. Kuzey Yanık nerede oturuyor? Kuzey Yanık nerede oturuyor?
Koltukta oturuyorum.
<laughs> Etlikle Ovacık. Ay.
Arasında bir yerde.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar söyledi. Ben kesmem burayı, söyledi. Oturduğumuz yer Etlik Ovacık arkadaşlar. Ovacık'ta oturuyor.
Bulun artık onu.
Ankara Ovacık. Herkes İstanbul'da oturduğumuzda ne diyor da?
Evet, Ankara'da yaşıyoruz.
Kuzey Yanık kaç yaşında?
11 yaşındayım.
Aferin. Kuzey Yanık telefon numarası.
Söyleyeyim mi? Hadi buraya da sansür koy.
Kımıldamadan.
Kanka kımıldama bak.
Buraya da sansür koy.
Bulurlar bir aynadan.
Kımıldamadan böyle.
Bekle.
Kımıldamadan.
Aynaman. Şöyle bir şey diyeyim. Hepinizin son numaraları aynı, bir benim niye farklı?
Yo, hepimizin aynı değil. Herkesinki farklı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kuzey Yanık mahalle maçı.
Arkadaşlar bu benim işim biliyorsunuz zaten. Abim her maçta yeniliyor. Bir saniye, bu benim sorum, sus.
Baba sana bir şey diyeceğim.
Bana sorulmuş bir soru, o yüzden konuşmaya hakkın yok kardeşim. Arkadaşlar her maç zaten yeniliyor yanımdaki kişi.
Sen niye pıtır pıtır konuşuyorsun? Ha aynen.
Artık da yenemiyor çünkü biraz kalıplandım.
Kanka sen istatistiklere baktın mı? Seni ikiye katlamışım maçlarda.
Çünkü eski maçlarda kötü oynuyordu.
Bir dahaki mahalle maçında All Star'dan sonra kiminle oynayacaksınız biliyor musunuz? Babanla.
Baba geliyor mu?
Babam kolay rakip arkadaşlar.
Baba geliyor mu? Ayağım sakatken gelmiştin, gelsene.
Sağdan atarım, soldan geçerim.
Şimdi ikinize de yemin ettirip bir şey soracağım.
Tamam.
Bunu da fragmana koy. İkinizi kaça kaç yendim ben? Halı sahada.
Ne zaman oynadık?
17'ye 3 yendim mi?
Baba Kuzey sendendi.
Hayır.
Hayır.
İkiniz beraberdiniz. Arkadaşlar ikisini 17'ye 3 yendim.
Bir şey diyeceğim de olmayacak.
Bir şey diyeceğim olmayacak.
Doğru mu?
Bizim kaleci söylemeyeceğim de onu.
Doğru mu? Doğru mu?
Hayır hayır.
Doğru mu?
Doğru mu? Tamam. Devam et.
Arkadaşlar bize bir tane abi vermişler, hep uzaktan şut deniyor, hep uzaktan şut deniyor.
Bütün küçük çocukları verdi, babam büyükleri aldı. Tabii yenersin.
Aynen, kocaman hocamı
Yalan söyleme.
Ve arkadaşlar antrenman maçıydı.
aldılar. Evet.
Normal.
Sanki senin hocan top oynamayı biliyor. Ayakta duramıyor.
Oo. <laughs>
Hadi.
Bir şey diyeceğim. Mahalle maçı ne zaman gelecek?
Gerçek gerçek.
Oo tamam dedi, sözü aldık.
Kuzey Yanık Ciro. <laughs> Bu ne oldu?
Kuzey Yanık Ciro, yani Kuzey Yanık'ın köpeğini sormuşlar.
Kuzey Yanık kaçıncı sınıfa gidiyor?
6. sınıfa gidiyor.
2 sene sonra LGS mi gidiyor?
Aa, evet Kuzey, şimdiden çalışmaya başlıyor musun?
Anne 7. sınıfta LGS.
Ben daha dün arkadaşlar LGS notuma baktım.
Olsun.
Koyayım mı buraya?
Söylüyorum 330.
Evet. Dün gelip söylemiş.
330 almışım. Ama hiç çalışmadım. Hiç.
Hiç çalışmadı bir de.
Kuzey Yanık sevgilisi.
Zaten Salim sınavlara hiç çalışmıyor.
Arkadaşlar doğruyu söyleyeyim. Evet var. İsmini söylemek istemiyorum.
Oldu olacak söyle bir de.
Anne bak yemin ederim mesajını yakaladım. Kız buna 2 gündür mesaj atmış, hiçbirine bakmamış. Tartışmışlar. Tamam Kuzey bir daha yapmayacağım etmeyeceğim demiş. Yemin ederim bakmamış. Hatta fotoğrafı bile var.
Aynı babası. Gururlu.
Yani.
Annem de yazardı, ağlardı telefondan.
Kız neler yazmış.
Ya bak beni konuşturtma bak.
<laughs>
Şu anda var ya konuşmak istiyorum. Yeter artık.
Bir gün de ben bundan ayrıldım, beni tehdit ediyor. Beni evlendirecekler.
Ya Allah öyle.
Almanya'ya götürecekler.
Harbi mi?
Ya arkadaşlar öyle bir şey
Oha.
Almanya ne alaka?
olmadı.
Bir de halasını arattırıyor numaradan.
Bizim
Oho.
akrabalarımızdan beni görmüşler, beğenmişler. Demişler ki gelelim Meral'i isteyelim.
Ya numara yapma ya.
Çok beğendik demişler.
Anne.
Ben de bunu Ali'ye söyledim.
Aha.
Ya bu da demek ki ona takmış ki.
Ben ayrıldıydım bundan o zaman söyledim numara.
Yalan söyleme.
Bir de halasını öğütlemiş.
Yalan söyleme.
Niye ayrıldınız?
Bak Ali beni cinlendirme. Niye ben ayrıldığımız zaman telefonlarda diyordun ya yarın görüşelim lütfen tekrardan. Bak böyle böyle yapma bak bana sinir.
Hadi hadi.
Güller alıyordun ya her gün. Ha şimdi nerede güllerden? Hani nerede nerede nerede? Ya.
Biri Kuzey Yanık kaç yaşında? 2024 diye aratmış.
Kuzey Yanık kaç yaşında? 2024. Kuzey Yanık YouTube, Kuzey Yanık TV. Şimdi küçük bir yer açacağım arkadaşlar.
Küçük Bey.
Evet.
En son Küçük Bey kaldı. Küçük Bey
İkisi de farklı kişiler değil.
TV.
TV.
Aha.
Aa.
Küçük Bey TV. Küçük Bey TV futbol.
Ne alaka futbol yani? Neyle alaka?
Ya futbol videoları çekiyorsunuz ya.
Kanka PES çekiyoruz ya.
Ha.
Ha.
Küçük Bey TV.
Arkadaşlar abim zaten hep yeniyorum.
Küçük Bey TV PES.
Pes yani.
Yine yeniyorum.
Küçük Bey TV Kuzey Yanık kaç yaşında?
11.
Küçük Bey TV kaç yaşında?
11.
Küçük Bey TV kaç yaşında diyor. Yani kanalın kaç yaşında?
Aynen.
2 yaşında.
2.
2 yaşında.
2 yaşı oldu mu? Bizim kanal kaç yaşında Kuzey Yanık?
Evet.
4.
5.
6.
Oha lan.
5.
5 yıl oldu.
Küçük Bey TV TikTok. Küçük Bey TV izle oğlum, bunu film mi çekiyor?
İzle diyor yani çocuklar demek ki oradan ses kay. Ben arkadaşlar bir şeye şahit oldum. Bir gün bir minikler bizi böyle çok seviyormuş. Luna Park'taydık, video çekiyorduk. Annesi geldi dedi ki 24 saat sizi izliyorlar dedi. Dedim okula gidiyorlar mı?
Çok bir futbol.
Okula gitmiyorlar dedi. Dedim bizi nasıl izliyorlar? Meral Hanım inanır mısınız dedi. Telefonumu alıyorum mikrofon tarafına. Anacığım. Ondan sonra Kuzey Yanık diyorlar dedi. Sizin videolarınız çıkıyor öyle izliyorlar dedi.
Bir şey anlatacağım.
Gerçekten var ya küçükler böyle çok akıllılar.
Biz AVM'de gezerken daha konuşmayı bilmeyen çocuk beni tanıdı. Allah çarpsın bak.
Şey diyor.
Salim kim dedi annesi böyle yaptı.
Oğlum konuşmayı bilmiyor. Beni nasıl tanıyor anlamadım
Hayır
Hayır.
ben onu.
Çocuk yürümeyi bilmiyor bu
şöyle oldu. Hayır.
Lan konuşmayı
arada.
Dedi ki annesi 24 saat seni izliyor
emekleyemiyor bile.
Nasıl izliyor?
dedi. Ondan sonra biz de dedik ki getirin Salim'e dedi, hayran dedi. Çocuk bir geldi ağzında emzik ama çok tatlıydı.
Lan ben ne alaka? <laughs> Böyle.
Annesi diyor ki hani Salim abi, çocuk böyle yapıyor. <laughs>
<laughs>
Küçük BTV Roblox.
Arkadaşlar Roblox hesabım vardı ama şu anda yok, kapandı.
Roblox kapatıldı ki oğlum. Ve bitti arkadaşlar.
Evet, şimdi size ben bir şey diyorum.
Anne şeyi söyleyelim mi?
Neye?
Dediğimi sana.
Ne dediydin?
Yoksa aile toplantısında mı söyleyeceğim?
Ne dediydin anlamadım ki ben. Ha, hayır.
Aile toplantısında mı burada mı? Arkadaşlar öyle bir şey var ki şoka gireceksiniz.
Hayır.
Benimle alakalı mı?
Yok kanka benimle alakalı.
Aile toplantısında.
Ama var ya ciddili şoka gireceksiniz.
Hayır.
Ya
Ay ben
Bayılacaksınız yerlere yatsınız.
nasıl ya?
onu deyince de kötü oldu.
Şöyle bir ipucu vereyim. Yorumlarda bulmaya çalışın. Annem üzülüyor, babam da üzülüyor.
Evet.
Hadi bakalım.
Ben de üzülüyorum.
Söyleme ama.
Ben bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum oğlum?
Herkes tüm bildirimleri açsın, aile toplantısında görürsünüz.
Oo.
Ben de orada öğreneceğim bu arada.
Aynen onu söylemeyeceğim.
Kanka biliyorsun sen, anlamıyorsun.
Acaba Salim evleniyor mu? <laughs> Arkadaşlar bir videonun daha sonuna
Abartma o kadar.
Sonuna geldik.
geldik. Bizleri nasıl arattırmışsınız gördük hepimiz de.
Çok güzel arattı bizi.
Dediğimiz gibi bildirimleri açmayı unutmayın.
Salim Yanık boy.
Aile toplantısında öyle şey duyacaksınız ki. Ben şu anda bir anne olarak bir de duygusallığım iki kat olduğu için çok çok <laughs> fena oluyorum yani.
Anne millet evleniyorum diye anlayacak ya öyle. <laughs>
Ha. Bir yandan üzülüyorum, bir yandan da seviniyorum, gurur duyuyorum. O derece diyeyim size.
Ha,
Hadi hadi belli
Ha.
hatırladım.
edeceksin.
ODTÜ'yü kazandım diyor.
<laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Çok iyi bakın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.